Değerli dostlar, ben İsmail Hakkı Yağcı Zeybek. Kardeş firmamız olan LSK Yapı firmasının yapılarını inceliyoruz bu canlı yayında. Bunlar modüler ahşap yapılar. LSK Yapı tarafından Türkiye'nin her yerine kuruluyor. Çok hızlı bir kurulumu var. Böyle bir yapı 2 günde kurulumu bitmiş oluyor. Tamamen fırınlı Sibirya çamından imal ediliyor. Bu modüllerin hepsi Sibirya'da fabrikamızda hazırlanıyor ve numaralanıyor kafalarına. Ondan sonra numaralarına göre ustalarımız hızlı bir şekilde kurulumunu gerçekleştiriyorlar. Bu yapı küçük bir yapı, 48 metrekare. Çeşitli kalınlıklarda profiller oluyor. Bu küçük yapılar için 45 milim kalınlık biz uyguluyoruz. Daha büyük yapılar için 90 milim, 140 milim gibi kalınlıklar uygulanabiliyor. Bunun en güzel artısı çok hızlı kurulumu ve istenildiğinde aynı pratiklikte sökülüp başka bir alana da kurulabiliyor olması değerli dostlarımız. Malzemeler hepsi fabrikasyon ürün, çok temiz malzemeler, hepsi çok iyi ısıl işlem görmüş ve neredeyse sıfır hatayla kurulabiliyor. Çünkü hata yapmaya müsaade etmiyor yapının kendisi. Hepsi bu şekilde modüller halinde numaralı geliyor ve projeye göre istenilen yere montajı sağlanıyor. Şöyle gelelim. Bu 48 metrekarelik bir yapı. Arkadaşlar başladı. Büyük ihtimal yarın yapı tamamlanmış olacak. Yani 2-3 gün içinde bu tür yapılar tüm yapım aşaması bitiyor. Burada bir salon olacak. Şöyle bir mutfak, Amerikan mutfak bölümü olacak. Bunlar hemen stokta da var. Anında Türkiye'nin her yerine gönderip bu hazır projeleri kurabiliyoruz. Burada duş tuvalet yeri. Şöyle bir ebeveyn odası olacak burada. Ve yine burada bir çocuk odası olacak. Yani bir salon iki odadan oluşuyor bu yapı. Tabii bunlarla ilgili mimarlarımız farklı projeler de hazırlıyorlar. İsteğinize göre proje desteği sunuyor değerli mimarlarımız. İstediğiniz duvar kalınlığında yapılıyor. Tabii statik hesapları yapılıyor. Yapının durumuna göre hazırlanmış oluyor.
Değerli dostlar, bunlar her şey dahil, anahtar teslim, nakliyesi de Türkiye'nin her yerine ücretsiz. Ortalama metrekare fiyatı 8500 TL bandında oluyor bu tür yapılar. Tamamen doğal, herhangi bir kimyasal madde kullanılmıyor. Tamamen ahşap ve bunların üzerine su bazlı özel ürettiğimiz koruyucu boya uygulaması da yapılıyor. Tamamen kurtboğazı sistemiyle yapılıyor. Ya bunlar da tamamen fabrikasyon üretim olduğu için çok düzgün yapılar ortaya çıkıyor. LSK Yapı, LSK Holding çatısı altında yapı hizmeti veren bir firma. Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesine bu yapılardan ihraç ediyor ve her tarafta bu tür yapılar yapılıyor. LSK Yapısal Ahşap ise, yani şu anda yayını açtığımız sayfa, bu sayfada ise sadece malzeme satışı yapılıyor. LSK Yapı bu malzemeleri Türkiye'nin her yerinde istediğiniz projede, proje desteği de sunarak uyguluyor. Yine standart projelerimiz var. Yaklaşık 40 çeşit zannedersem. Onlar hemen stokta hazır. Siparişinizi verdiğinizde aynı gün içinde nakliyesi yapılıyor ve alanınıza 2-3 gün içinde kurulumu bitiriliyor ve teslim ediliyor. Evet değerli dostlar, bu kısa bir canlı yayın açtık. Buraya sorularınızı yazabilirsiniz veya bu canlı yayın bittikten sonra numaraları paylaşacağız. Oradan numaralardan ulaşarak mimarlarımıza istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Böyle güzel bir yapı olacak. Bu yapılar dediğim gibi 2-3 günde hızlı bir şekilde kurulabiliyor. Çünkü ustalık gerektiren bütün çözümleri biz fabrikamızda sıfır hatayla hazırlamış oluyoruz. Sadece montaj işlemi kalıyor. Dolayısıyla şantiye sürecini de inanılmaz derecede hızlandırmış oluyor. Bunun daha kalın profillerinden de yapılıyor. Daha kalın duvar yapılarında. Dediğim gibi bu tür yapılar 2-3 gün içinde hemen teslimatı yapılmış oluyor. Evet değerli dostlar, herkese saygılar. Ahşapla kalın, LSK ile kalın.